Yüzüm gözüm şişene kadar
Hile bu abi.
Long da geldi.
ağlamak istiyorum.
Git lan git.
İçip sabaha kadar bayılmak istiyorum.
Dur bir.
Caddelerde dolanıp bağırmak istiyorum. Müsaadenle bu gece dağılmak istiyorum. Yüzüm şişene kadar ağlamak istiyorum. İçip sabaha kadar bayılmak istiyorum. Caddelerde dolanıp bağırmak.
Arda sence Erzincan yazayım mı Arda üniversite olarak?
<laughs> Ya Sarıgül'ün yanına git.
Can Erzincan'ımız kanka.
Senin amına.
Can Erzincan'ımız.
Yakın koruma mı diyorsun?
Yakın koruma.
Sağlık olsun değil mi ya?
Sağlık olsun abi. Bir adam üç kişi sol.
Ananı götünü ya.
İko yapalım ya.
Arkadaşlar. Ben iki iki ben.
Arda.
Yapma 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 yapma. Yapma yapma. Onu alma.
Baba inşallah uyanmadım.
Amına koduğum bende yok mu? Siktir gitti beyler ya.
Abi ne alaka ya? Benim öyle şey görmedim ya.
Bekle Arda.
Ya kanka. Arada bir internet kesinti yok.
Amına koyayım arkası dönük. Abicim sıkmasaydınız iyiydi amına koyayım da neyse.
Oğlum uçan kaldı.
<laughs> Bütün bu takım
Son bir.
Amına koyayım gezerken canım 22 oldu amına lan ne lan bu?
bombalara öldü amına koyayım.
Arda orada durursan önce seni görür ama.
<laughs> Boşver önce.
Perspektif ya. Perspektif.
Fark etmez. Fark etmeyecek. Bu çekeceğim zaten de sana ne yani? Sen nereden anladın benim çekeceğimi?
Mid'e flash atın, ben mid'e vurayım, sonra short'tan devam edelim.
Oluyor mu? Oluyor mu?
31. Oh.
Oy. <laughs>
Oo. Arda sen.
Aferin, kimse bakmıyor ki amına koyayım.
Headshot dedi.
Rampada adam var. One ramp.
Headshot dedi amına koyayım.
Ya yürü git bu arada kanka ya.
Ramp bro. Vay babanı.
Bro, ramp. Rampa. Yokuş.
Ya sizin ben
Senin için Arda.
Yürü git lan. O adam yukarı atladı bu
Ölmek.
Çevrenin
arada.
tünel var.
yarısında vardır küçük bir liman. Lan gelme yolum göz göze ağlarım dayana.
Ananı kutu ya. Koy kutuya takıldım ya.
Kuzu değil yalnız o taş.
<laughs>
Ne?
Gel buraya.
Abi vallahi öldürürsen ağzını tükür.
Arkadaşlar şu Zeus'u kasa açıyorum.
Aha.
<laughs> Tarayarak çık.
Allah belanı.
<laughs> Yoksa beyler. Hadi beyler şu elde alalım oyunumuzu.
Bounty var Yusuf'un kafası. Bounty.
Allah'ım yarabbim şunun bana bakışına bak amına koyayım. <laughs> Artık kovalıyor mu beni?
Short var bir tane, short var bir tane, short var bir tane. Kime ne diyoruz amına?
Atamadı atamadı. Ya amına kodum. Ben adamlara karşı konum varayım, Arda'dan mı kaçayım ama? <laughs> Ya Bekir Allah rızası için ben oyun oynayayım ya. <laughs> Artık kazanmak sikimde. <laughs>
Peki.
Oyun oynarsan AWP atarım sana.
Peki. Sen de Zeus bana at.
Oyun oynayacaksan AWP atarım.
Peki. Zeus atsana bana Zeus.
Cevap gelmedi. Şuraya bir M4 attım beyler.
At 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 at. At.
Lan M4'üm nerede? Sikim o da gitti. <laughs> Lut kavmi gibisiniz amına koyayım.
Bak ya beş. Ne olur git, ne olur git. Ya bak bana.
Şimdi.
Compramos carros y
Kovalıyor lan. Kanka şu oyunda adam akıllı oynayan tek kişi benim amına koyayım zaten. Hepiniz cıvıtıyorsunuz.
Evet ya. Gerizekalılar. Öldür diye seni Zeus öldürmezsem şerefsizim.
<laughs> Yaşadığım en heyecanlı oyundu. <laughs> F1 vermeyin amına koyayım.
Ben yatıyorum, ben yatıyorum ya.
Ya nereye gidiyorsun amına koyayım?
Sana da yatacağım kardeş.
Amına koyayım Arda adamları sikeyim seni.
Ben sinir etme gelirim seni. Amına koyayım bir kelden gider Zeus'u atarım. Banı yerim öyle gider. Ha.